Sen, ülkenin dört bir yanından gelen öğretmenlerin katılımıyla Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun iptal edilmesi için bugün Ankara'da bir miting düzenledi. Mitingde kanunun iptal edilmemesi halinde tüm öğretmenlerin iki Kasım'da iş bırakma eylemi yapacağı bildirildi.
Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Eğitim Sen, geçtiğimiz Şubat ayında yürürlüğe giren Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı Ankara'da miting düzenledi. Öğretmenlik Meslek Kanunu'yla eğitimciler arasındaki ayrıştırmanın derinleşeceğini savunan Eğitim Sen, Türkiye'nin dört bir yanından gelen üyeleriyle Anıtpark'ta toplandı.
Savaşa karşı barışı savunan onurlu eğitim emekçileriyiz. Hoş geldiniz.
Islıklarımızla, düdüklerimizle, çığlıklarımızla haydi bakalım ses veriyoruz.
Eşit işe eşit ücret, Öğretmenlik Meslek Kanunu iptal edilsin pankartlarını taşıyan öğretmenler, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz sloganları atarak Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun ve on dokuz Kasım'da gerçekleşecek olan kariyer basamakları sınavının iptal edilmesini talep etti.
Tıpkı nitelikli okul, niteliksiz okul ayrımında olduğu gibi. Şimdi yeterli öğretmen, yetersiz öğretmen ayrımları üret istiyorlar. Onurumuzu incitiyorlar, yüreğimizi acıtıyorlar. O yüzden burada Öğretmenlik Meslek Kanunu iptal edilsin diyoruz.
Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul toplanan kalabalığa seslendi. Niteliksiz öğretmen dayatması kabul edilemez dedi.
Eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, özlük haklarını zayıflatan, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesine karşı haklarımızı, meslek onurumuzu ve geleceğimizi savunmak için bir aradayız.
Mitingde alınan karara göre talep ve uyarılara rağmen bir düzenleme yapılmaması halinde iki Kasım iki bin yirmi iki tarihinde tüm eğitim çalışanlarının katılımıyla bir günlük iş bırakma eylemi yapılması planlanıyor.